Gidiyor muyuz İrfan?
Evet, gidiyoruz. Denizde alacağız. Ama biraz zor olacak. Her şeyi tükettim. Bütün paramı beraber gidebilmek için gözden çıkardım.
Nasıl bütün paran?
Bütün paramı, her şeyi. Neyse boş ver. Yolda artık bir çaresini düşünürüz. Bir yol bulunur.
E onca param vardı. Ne oldu o kadar para?
Kenara ayıracak fırsat bile olmadı İlay. Sıfırı tükettim.
Nasıl sıfır?
Sıfır. Sıfır işte. Sıfır. Bildiğin sıfır. Her şeyi tükettim. Elime geçen her şeyi başladığım işleri kapatmak için kullandım. Gitti. Neyse artık önemi yok zaten.
Önemi yok tabii de. E ben de evi sattım. Parasını Süleyman'a verdim. Benim de hiçbir şeyim kalmadı ki.
Kalmasın. Biz varız. Sen, ben. Çalışıp kazanırız, ne olacak ki yani?
Nasıl çalışacağız İrfan? Beş parasız nasıl kaçacağız? Nasıl olacak o? Ah ben bunu niye düşünemedim? Bilseydim evi satmazdım İrfan.
Hmm. Olmuyor değil mi İlay?
Ne?
Para olmadan şuradan şuraya gidilmiyor değil mi? Hayal de kurulmuyor. Aşk karın doyurmuyor yani.
Ne diyorsun sen İrfan?
<sighs>
Ne oluyorsun? Sen benimle oyun mu oynuyorsun?
Yok, oynamıyorum. Bilakis hem sana hem de kendime tabii gerçekleri göstermeye çalışıyorum İlay. Sen böylesin işte. Bak, para yok deyince hemen aşkı unuttun. Sen busun. Biz seneler önce yine seninle para yüzünden ayrılmıştık. Senin için her şeyin başı para. Para yoksa aşk da yok, sevgi de yok. Bak, o kadar sevdiğini söylediğin, aşık olduğunu söylediğin adam senin karşına geçmiş. Ya biz gidelim, baş başa bu işi başarırız, çalışırız, kazanırız diyorum. Sen hala para diyorsun bana.
Sen beni kandırdın.
Sen de beni hiç şaşırtmadın.
Ayrıca asıl sen kendini kandırdın. Beni sevdiğini söyleyerek kandırdın kendini. Bak ben sana çocuk diyorum, çocukla kaçacağız diyorum. Hiç düşünmüyorsun bile o çocuk ne yapar, annesini özlemez mi diye. Ben sana diyorum ki biz ikimiz varız ya. Çalışır kazanırız parayı diyorum. Bir an bile inanmıyorsun bana. Bu sevgi değil ki. Sen sevmeyi bilmiyorsun İlay. Sen sadece sahip olmak istiyorsun. Senin olayın bu. Senin hep önceliklerin vardı. Hep kuralların vardı. Senin o hayalindeki hayat olunca ne bu? Lüks ev, araba, para, her neyse artık bunlar olunca sevgi de gelir zannediyorsun sen. Herkese her şeye yeten sevgi sana yetmiyor İlay. Yetmiyor işte. Sen hep kendini düşünüyorsun. İlay, sevgiyi anlatmak için öyle parlak mücevherlere, pahalı evlere falan gerek yok ki. Sevgi dediğin şey koşulsuz şartsız olmalı ya. Sen kendini kaptırmalısın, bırakmalısın bana. Olayların akışından değil, sadece kalbinden geçen şeyler yüzünden bana inanabilmelisin. Bana güvenebilmelisin sen. Ben ne diyorum ki? Bu kadar lafa da gerek yok ki sevgiyi anlatmak için. Çoğu zaman sadece bir bakış, bir ses yeter.
Efen efendim.
Ya Nihal, ne yaptın? İzliyor musun İrfan'ı? Alo, orada mısın?
Buradayım. Ee, telefon çekmiyor çünkü şimdi Kudret Hanım'la beraber içerideler.
Sesin niye böyle?
Ee, ne yaptığını çözemedim. Çözünce haber vereceğim amirim sana.
Tamam, çıkana kadar bekle bakalım. Nereye gidecek sonra?
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Tamam.
Ben sana seneler önce de sevgisizliğini unutturmaya hazırım. Ama sen istemedin. Sen hala da seneler önce beni para yüzünden terk eden İlay'sın. Sen düştüğün zaman seni Süleyman gibiler kaldırsın istiyorsun ya. Gidiyorsun böyle adamlarla evleniyorsun. Senin inanılmaz bir hırsın var.
Onun adı hırs değil. İrfan. Onun adı çaresizlik. Anladın mı? Sen kaç defa düştün ki hayatta biliyor musun? Düştün mü hiç?
Düştüm. Her şeyimi de kaybettim.
Ben şunu anlamıyorum mesela. Sen bana beni sevdiğini söyleyip benimle gelecek hayali kurduğunu anlattıktan sonra ben hapse giriyorum. Sen bırak beni ziyarete gelmeyi. Kalkıp gidip Süleyman'la evleniyorsun ya. Benim düşmanımla. Bunu nasıl yapıyorsun? Belki de haklısın. Ben hayatımda senin kadar düşmedim yani.
At o zaman o uçurumdan düşeyim ben İrfan.
Sen düştün zaten uçurumdan. Sen kendi ayaklarınla yürüdün o uçuruma. Bak. Kaybedecek hiçbir şey kalmadı artık. Gördün mü? Ya sen sırf seninle beraber olabileyim diye o D N A testini yaptın ya. Benim bu dünyadaki tek varlığımı, tutunabildiğim tek şeyi sen benden çaldın ya. Ben de senden senin en kıymetlini çaldım. Artık ne paran var, ne evin. Ne işe yarayacaksa.
Çekin şu silahı ne olur bakın. Beyefendi biz biz ödeyeceğiz, yemin ediyorum ödeyeceğiz.
Bu nasıl bir oyun Süleyman he? Bu kıtı piyozla ne çeviriyorsunuz?
Sık ulan. Sıksana. Ha? Sen de paranı alırsın. Asıl kazıklanan benim ulan. Bu kadar mala paramı yatırdım lan ben.
Bakın biz bilseydik girer miydik böyle bir işe? Biz de kazıklandık.
Bilmiyordun öğren. Benim paramı vermezseniz beyninizi yerden kazırlar.
Sen ne yaptın İrfan ya? Sen ne yaptın ya?
Sen benden hayatta en kıymet verdiğim şeyi aldın. Ben de senden senin en kıymet verdiğin şeyi aldım. Ödeştik diyelim.
Sağ ol İrfan. Ama sen beni şu kadar tanımamışsın biliyor musun bu hayatta? Paranın benim için ne demek olduğunu sen hiç düşünmemişsin ki bu hayatta.
Para senin için normalde yanından geçmeyeceğin, suratına bile bakmayacağın adamla evlenmek demek. Onunla aynı yatağa girmek demek. Lan.
Allah senin belanı versin. O zaman İrfan. Allah senin belanı versin. Sana yazıklar olsun. O iğrendiğin adam var ya. O adam bile senden daha iyi anladı beni biliyor musun? Sana söyleyecek tek kelimem yok.
Bak, iyi adam lafının üstüne ararmış seninki. Konuşacak mısın kocanla? Ama senin burada olduğunu anlarsa bu sefer dönecek kocan da kalmaz, değil mi?
Hayır.
Süleyman sen yaşıyor musun ya?
Senin var ya...
Bağırma, bağırma. Kes sesini. Sen yaptığın o bütün kötülükler senin yanına kâr kalacak mı sandın? Ha? Bunu o sahte paraların rövanşı say.
Bunu senin yanına bırakmam profesör.
E göreceğiz kim kimin yanına neyi bırakmıyor. Bak ne bir ailen kaldı, ne oğlun kaldı, ne paran, ne pulun. Hiçbir kudretin, hiçbir şeyin kalmadı. Gördün mü? Sen bana hani ben içerideyken gelip şey demiştin. Param da benim kişiliğimin bir parçası. Şimdi dön bir bak bakalım o parayla etrafında tuttuklarının kaçı senin yanında.